Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Size set sözü verdim. on K set sözü verdim. üç ay falan geçti üstünden. Dedim ki çok zaman geçti zaten. Ekibi toplayamadım. Benim dedim izleyicim çok daha iyisine layık. Ben dedim ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim. Size bugün stack kasılabilen bütün karakterleri aldık. En azından en eğlencelileri diyeyim. Çünkü arada bir iki tane Kindred falan var, onları eklemedik. Setle en az bir yirmi K kasacağım canı. Nasipse. Veigar'la üç K düşünüyorum A P'yi. Senna aynı şekilde. Nasus'umuz var, Cho'Gath'imiz, Sion'umuz. Bir de özel olarak Teemo ekledim arkadaşlar. Ona ayrıyetten vuracağım sizin için. Şimdi biz oyuna gireceğiz. Güzel güzel site'imizi.
<laughs> Nasıl? Teemo nasıl dışlanır?
<laughs> Ya ya ya.
Onu ayrıyetten vuracağız arkadaşlar.
Onu bütün karakterlerle onu ayrıca vuracağım.
yirmi K canlı Teemo yapacağız, döveceğiz sabaha kadar ölmeyecek, hep döveceğiz.
<laughs> Çok eğleneceksiniz. Biz çok eğleneceğiz. Bu zamana kadar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi biz birazcık siteye başlayalım. Görüşürüz.
Dur, ben bir girmek istiyorum.
Ha? Ha gir.
Arkadaşlar çok eğleneceksiniz ama iki buçuk saat stack yapacağız. Like atmayan var ya, hayatında stack kasamasın. Bu da benim bedduam.
<laughs> Kardeşim benim canım yerim. Like'larımızı kanalı yeni keşfettiyseniz de aboneliklerimizi esirgemeyelim. Benim abonelerime çünkü elimden gelen her şeyi, bir ruhumu vermedim yani size. Canınız yerim. Haydi biz başlıyoruz. yirmi bir K can oldu abi. Şöyle küçük bir deneme yapalım. Bel'Veth gelsin. Cho'Gath gel buraya. Vur şimdi.
Orayı izle on. Orayı izle. As.
Oo.
Gayet okey şu anda arkadaşlar.
Abi tamam.
Oh.
Abi ben Cho'Gath'in eğlendiğini zannetmiyorum şu an. Sabahtan beri dövüyorum.
He.
O yüzden.
Aynen.
Bir tane video var ya, sete vurmuşumdur diye böyle şey koymuşlar.
Yok.
Twilight'teki çocuğu. Bir tane şarkı çalıyor.
iki K gerçek abi.
Bildin mi onu?
Evet.
<laughs>
Biliyorum. Az önce bugün önüme düştü abi zaten.
Aynen onu yaşadık şu anda. Daha çok.
Bu kadar abi.
Daha çok vur. Vur. Vur.
Tamam. Tamam yok abi yeter.
Daha çok vur. Vur.
Vursana da.
Yok abi.
Tamam öldü.
Yok abi ben kaçtım.
<laughs> Ya oğlum çok vurasım geliyor ama çelik yürek kas. Sejuani çabuk doğ gel. Çabuk doğ gel.
Çabuk.
on sekiz olsun.
Bekle bekle ben alayım Berat'tan. Ananı. Arkadaşlar seksen iki dakikadır uğraşıyoruz şu anda. otuz bir K canlı set yaptım size. Aynı zamanda yirmi altı hatta yirmi yedi K canlı Cho'Gath'imiz var. Sejuani'miz kastı ama tıklayamıyorum. Cho'Gath o kadar büyük ki on yedi K. E, Teemo var. Team...
yirmi yedi bin canı var.
Teemo'yu, Teemo'yu ben ayrıca onu, onu en sonunda göstereceğim size. Videonun sonunu bekleyin onun için. Aynı zamanda Sion'umuz var. yirmi üç K kasabilmiş aşağıda. Birazcık az kasabilmiş. Neden bilmiyorum. Şimdi otuz bir K canı olan set ne kadar W'den alıyor? kırk iki K alıyor arkadaşlar. Bu üstel olarak sürekli artıyor. Ya bir yerden sonra ilk başta mesela canımız ne kadar fazlaysa işte W ona göre şekilleniyordu. Arkadaşlar beni öldürmezseniz bir canım da olsun hemen. Bir uzaklaşalım birbirimizden. Var mı nokta? Bir yerden sonra canımı geçti W'nun hasarı. Şimdi iki tane ayı üzerinde göstereceğim. Sonra diğer çarlara girip Rush'cığım koltuğun e, şey yaptı kardeşim. Kulağımızı birazcık şey yaptı. Sonra diğer çarları da göstereceğim. Haydi bakalım.
Hmm, neden tek yemedi? Bir dakika. Görüyorsunuz arkadaşlar, set güçlü diyorlar. Bir dakika canım benim, canım bir de olsun.
Güçlü diyorlar da güçlü değilmiş ya. Bir skill'le yirmi k vuruyor.
Güçlü değil arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir, bir skill'le vuramadık yani. Normalde kırk iki K vurması gerekiyordu ama olmadı abi. Bu arada bin doksan beş A D'miz var. Bu da tamamen şu itemden geliyor arkadaşlar. beş yüz yetmiş altı saldırı gücü kazandırmış candan dolayı. Belvet'cim yapıştır.
Dağ kalkanı da var üzerinde.
Çekil orada, o taraftan çekil. Da, evet dağ kalkanı var.
<laughs> Demek ki Sterak koruyor diyebilir miyiz kardeşim o zaman?
<laughs> Diye, diyebiliriz kankası. Ne yapıyorsun lan sen? Çekil şuradan böcek. <laughs> Bunları hiç vuramıyoruz bile arkadaşlar. Bakın.
Peki bir şey soracağım.
Oh.
Ben de senin altı bin canına bir tane vurabilir miyim?
Hı.
Bir on bin olsun canı. Ya da otuz bir bin canın olsun.
Nasıl vuracaksın ki benim canıma? Biz aynı takımdayız.
Tamam ah be, onu denesek çok iyi olurdu.
Ah be. Ya onun için bir seksen iki dakika daha vermemiz gerekiyor. Ben şimdi çar değiştireceğim. Nasus'la vuracağız. Sion'la ne yapabiliriz? Sion'a vururuz. Veigar'ımız var. Hepsini göstereceğim. Haydi bakalım. üç bin beş yüz A P'miz var bizim şu anda. Bu karakterde şöyle bir şey var. W her elli acayip yükte diyor bak. Her elli acayip kötülük yükünde yüzde on azaltır diyor bekleme süresini. Şöyle bir şey yapıyor.
Kıyamet botu işte kanka, bu kıyamet botu.
Kıyamet, evet. Bu, bu, bunu bilmiyordum ben. Böyle bir şey yok abi. Ger- gerçekten çok garip. Şimdi bu arada R'den R'den daha mantıklı. R'si altı K'ya çıkmış şu anda. W'su dört bin yüz seksen dokuz vuruyor ama şöyle vuruyor.
<laughs> Oğlum izlemesi çok keyifli.
<laughs> Evet evet evet.
En keyiflisi Veigar olabilir bu arada.
Bu, bak Baron'a vuracağım. Bir dakika, Baron'a vuracağım.
<laughs> Zeus gibi çarpıyor.
Değil mi değil mi değil mi değil mi? Oğlum bu ne, bu korku filmi ya, böyle bir şey yok. Normal kombosunda bu, bu ayılara tek atamayız arkadaşlar. Bunlar normal karakterler değil. Deneyeyim sizin için. W attım, bunu attım. Hadi bir de R atayım. İmkansız ama ama kesmek istiyorsanız ringin içine alıp böyle
Cık cık cık. Cık sese bak. Cık cık cık.
<laughs> oyunun bitmesi riskimiz de var. O yüzden arkadaşlar hepsini ayarlıyoruz. Birisi geliyor burada lane'i tutuyor. Birisi geliyor şey yapıyor. Haydi diğer şampiyona da geçelim. Şu anda elimde altı yüz yirmi bir stack yapmış bir Senna var. Bu Senna'nın olayı A'ya bastığınızda görebiliyorsunuz. Şuradan vurabiliyor. Menzili şu anda bin iki yüz yirmi. O da şuna sebebiyet veriyor arkadaşlar.
Kulenin haberi olmadan kuleyi dövüyorsun.
Kulenin haberi yok. Ölüyor ama neden öldüğünü bilmiyor. Ya kule bir, diyor ki bana biri vuruyor arkadaşlar. Gelin beni koruyun diyor takım arkadaşlarına. Ama kimin vurduğunu göremiyor. Şuralardan falan vurabilirsiniz. Böyle saçma sapan bir şey haline geliyor ama bu kadar stack tabii ki de yapamazsınız normal oyunda. Sion nerede? Pardon Sion demişim, Cho'Gath. Cho'Gath'cim gel benimle. Denemek istediğim bir diğer şey de yüzde yüz on can çalması var. Şimdi çok, çok fazla vuramayacağız herhalde. Bizim şeyimiz var. Leviathan'a çevrilmiş. Bakayım. Abi vuruyor bu arada. Hiç fena değil. Cho'Gath'cim bana bir vurur musun birazcık? Bir tane bir şey patlat üstümde. Vur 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 vur. Vur bir tane daha. Tamam. yüzde yüz on can çalma böyle bir şey demek. Ve can çalma itemlerim yok.
Gayet okey. <laughs> Oğlum bu, bu kalkan her seferin her gördüğünde psikolojim bozuluyor ya. <laughs> Arkadaşlar çok merak ettiğim bir şey var. yirmi altı K canı olan Ornn var burada. Ben de otuz bir K cancık e, bir Cho'Gath'im. Çok fazla canım da yok öyle. Ama sekiz yüz on beş A D'm ve altı yüz kırk dokuz A P'm olduğu için ben bu Cho'Gath'te V S atmak istiyorum. Ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. R M <clears throat> özür dilerim. <clears throat> e, boğazım şey yaptı. üç bin sekiz yüz elli iki vurur diyor şampiyonlara. dört K damage atıyor neredeyse. E'miz zaten azami canına göre vuruyor. Ornn hazır mısın? Ornn da bu arada sıkıntılı bir karakter. Hazırsan başlayalım kardeşim. Hadi başla. <laughs> Baba bir şey diyeceğim, bu ne? <laughs> Daha açılmadı bu arada canı. Ha. Top bak, late game'de böyle bir durumda bunu alabilecek tek bir karakter var arkadaşlar aklıma gelen. Master falan saymıyorum. Onlar dövüşçü, gerçek hasar vuranları. Set W ile sildiği sürece, silmediği sürece bu karakter normal bir karakter değil. Bir, bir taraftan Sion geçiyor. otuz K canlı nasıl bir... Neyin içindeyiz oğlum biz ya? Arkadaşlar sekiz yüz yirmi iki A D'si olan altı bin stack'li bir Nasus var. Karşımızda otuz K'ya yakın canı olan Sion'a oturacağım.
üç yüz zırhı var bir de.
<laughs> Birazcık fazla vurdu. Başlıyorum abi.
E at.
Hı hı.
Kanka karpuz gibi yarıyor bu arada, biliyor musun?
Karpuz, karpuz gibi yarıyor. Karpuz gibi.
Karpuz, kaç vuruyorsun bu arada? Kaç K vuruyorsun?
Kanka bir dakika canı dolsun hemen söyleyeceğim. Bakmadım ona da çok vurdu. Şimdi bir dakika bir tane vuruyorum. E'yi attım. altı bin dokuz yüz otuz dört. Oğlum bak canlar çok fazla. Vurduğumuz hasar normal değil ama canı çok fazla olduğu için az vuruyormuşum gibi görünüyor.
<laughs>
Nerede lan şu Teemo? Teemo gelsin şuraya bir tane vurayım.
Bir de adamın üzerinde dünya kadar zırh var. üç yüz zırha vuruyorsun altı bin kanka.
Evet.
üç yüz zırh olmasa on beş on altı K vuracak demek ki.
Evet evet. Evet aynen öyle. Aynen öyle.
Bir tarafta yirmi sekiz bin canı olan bin yüz A D'li Sion. Yaklaşık üç yüz defansı var. Karşısında sadece dört bin canlı olan bir Nasus. Yükselişe ermiş bir tanrı. yedi yüz elli beş A D, sadece iki yüz elli zırh. Üzerinde can çalma yok. Bu kaba ayıya bakalım neler yapacak. Fight!
Oğlum adam vurmadı. Dur bakayım. Sıkıntı yok bu arada ya. Pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum.
Kanka oluk oluk vuruyorsun. Oluk oluk.
Kanka ben bak kaçamaz ki, dönüp kaçmaya çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Ölüsü geldi. Ölüsü geldi. Bir dakika. Ölüsüyle yapabilecek mi acaba?
Part iki.
Slowladı. <laughs> Ölüsüyle hala kesmeye çalışıyordu. Oğlum ölüsü ölmüyor. Adamın ölüsü ölmüyor.
Öyle söylüyor.
Ölüsü ölmüyor. Adamın ölüsü ölmüyor.
Joe'la da kapışın. Kanka bir tur Joe'la da kapışın.
Çok kanka onunla kapışamayabiliriz ya.
Kapışır kapışır. Git bir şey al kanka.
Abi. Ul Ul ultim yok.
Ee, git bir can doldur geri gel. Kapışır oğlum, niye kapışamasın?
Geliyorum bir dakika. Bir dakika. Geliyorum, bir de çok çok etli deneyelim arkadaşlar.
Videonun sonlarına yaklaşırken Valiant'ın hiç inancı yoktu. otuz iki bin iki yüz elli dört canlı, sekiz yüz otuz dokuz A D'li, iki yüz otuz bir zırhlı bir Cho'Gath. Karşısında yükselişe ermiş bir tanrı yedi yüz beş A D, yüz yetmiş dört defans, yüz yetmiş yedi M R. Sadece dört bin canı vardı. Karşısındaki Joe ona kıçımın tanrısı, çelimsiz tanrı dedi ve fight başladı. Oğlum Nasus dedim ben sana.
Oğlum bu ne?
Nasus dedim ben sana.
Bu ne bu can can bu ne bu ne?
Sen beni dinlemedin.
Bu ne?
Nasus dedim sana ben.
Res yok ki. Bitti ki. Fight bitti.
Bir çivili alsın gelsin bir de Joe kanka. Çivili alsın bir de. Bir de öyle deneyelim. <laughs> T P ile kaçıyor.
<laughs> Dur gitmeden bir tane vursaydım.
Çivili yoksa demek ki fantezi build'de Nasus yok ediyor kanka.
Evet.
Yo, normal can çalmıyor şampiyon ya.
Evet evet. Çivili, çivili alsın gelsin. Aynen. Çivili al gel bakalım, bir de öyle deneyelim.
<laughs> Çivili neyin yerine alayım? <laughs> Mantıklı.
Çok, çok kısa bir şey diyeceğim ya.
Warmog yerine alması lazım.
Bir dakika kanka. Bir dakika bak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs>
Tamam. Devam edebiliriz.
Warmog yerine alsın, çivili gelsin.
Ben Sejuani'ye bir vurmak istiyorum. Sejuani de yaratık olmuş be oğlum. Sejuani keseceğini zannetti ama. Tamam, farm yap, farm yap. Tamam, far, farmı tut burada sen. <laughs> Azat ediyorum seni de. Hiç normal değil. Hemen base atıp geleyim. Manımı doldurayım.
Hulk'un Loki'ye dediği gibi çelimsiz tanrı mı olacaktı yoksa çiviliye rağmen Nasus kazanacak mıydı? Part iki fight. Bir tık geç geldi Gargoyle ama yine de dayanabilecek mi?
Kanka susturdaydım. Sus, susturdaydım. Dayanacak, dayanmayacak olur mu?
Anladım. Anladım. Daha çivili de tutmuyor abi. Nasus'u şu an üzerinde kanoslamış falan olsa ne olur bilmiyorum.
Bak vurdu.
Ananın <laughs> nikahı nasıl demek?
Bu, bu ne bu ne?
Demek ki altı K stack'li Nasus problemli bir şampiyonmuş kanka.
Bir dakika ben, evet ben buraya da vurmak istiyorum abi.
Bir barona vursana.
Bu ne abi?
Kaç vuruyorsun barona?
Cool, cooldown sıkıntımız var sadece bu build'de ya.
Bo
Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. R basınca herhalde o da ortadan kalkacak değil mi?
Evet. Kanka cooldown'la da çok ihtiyacın yok. altı bin stack'le vurduğun için yani. O kadar da olsun.
iki bin yüz otuz iki bin yüz otuz vuruyorum abi. Barona ne olmuş lan bu arada? Oyun yüz yirmi dakikayı geçtiği için mi böyle yaptı? Hiçbir fikrimiz yok ama iki tane fire verdik. Ben çar değiştirirken dışarıda kaldım. Tekrardan oyuna giremedim. Sette de Allah'tan o sırada Raşit vardı. Erkenden girmişti ben Nasus'a girdiğimde. Şimdi kayıt alıyor. Onu buraya koyacağım. Ben de konuşacağım. Bir taraftan da kendim izliyorum. Ben o W zevkini yaşayamayacağım ama size yaşatacağım. Beyler topluca mid'e gelin, kapanış yapıyoruz.
Darısı ben de hadi bakayım lan.
Hadi bakalım. Herkes mid'e gelsin abi. Karşı takım özellikle ip gibi diziliyorsunuz. Ya şu W'ye vurmak isterdim. Gerçekten isterdim ama siz yaşayın yeter. Ben de buradan sizle birlikte izleyerek yaşayacağım zaten.
Barı doldurabilecekler mi W barını?
Kanka bu doldurabilecekti.
Ben sonuna kadar... Sen bana vur dediğinde vururum ben. Tamam.
Tamam. Barı... Kanka sarı olacak. Altın sarı olacak ya zaten. Minyonları kesin abi, hazır mıyız?
Hazır.
Beyler pat, ip gibi dizilin, patlayın sete. Allah ne verdiyse vurun. Vurun abi sete. Vur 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 vur. Patlat kanka. Patlat, bitti.
Ya hak!
Allah'ım. Şuna bir bak, şuna şuna bir bak. Lanet olsun dostum, şuna bir bak.
Ya hak! O bu ölmüyor.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Bu ölmüyor. Ya hak! Adı Buket.
Arkadaşlar Reto neden böyle yapmış bilmiyorum. Ben gelip şunu vurmayı çok isterdim gerçekten ama Raşit vurunca da aynı şekilde ben zevk aldım. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Ben bu tarafa baktım ama siz tabi burayı gördünüz. Beyler burada görünen, bu arada şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz herkesin eline ayağına yüreğine sağlık. Adamlar geldi yüz otuz bir dakikadır. Hatta öncesi de var, hazırlık sürecimiz vesairemiz var. Ya bir gecelerini bir akşamlarını verdiler. Buradaki herkesin gözlerinden öpüyorum. Hepiniz kardeşimsiniz zaten. Discord'da yazdım. Böyle bir içerik yapacağımız zaman direkt geldiler. Hepinizi çok... E, <clears throat> e, umarım hoşunuza gitmiştir. Çok büyük emek var. Ya bir duygusallaştım. Niye böyle oldu bilmiyorum. W ben atamadım diye herhalde. Kendinize iyi bakın. Like'larımızı, aboneliklerimizi esirgemeyelim. Tekrardan hatırlatayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Final W'su geliyor bu arada.
Oradan, ha, oradan dolduramazsın. Hayır girme girme, dolmaz oradan. Oradan dolmuyor. Vurmaları lazım.
Zaten oy, oyun, oyun bitiyor zaten kardeşim. Niye girmeyeyim ki?
Tamam vu- vurabilirsin de yani do, W'ün dolmuyor. Başkasının vurması lazım sana.
Final, final W'su çocuklar doğacaklar.
Tamam. Oğlum orada doğmuyor. Çabuk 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 öleceğim.
Ya hak!
Vur vur vur. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Teemo sevmeyenlere gelsin.